Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda eski dönemlerden beri yapılan bir uygulama olan mezar üzerine su dökmenin anlamı nedir? Mezar üzerine su dökmenin, çiçek ve ağaç dikmenin ölen kişiye bir faydası olur mu? Ve mezarlık ziyaretlerinde mezar üzerine su dökmemizin sebep ve hikmetleri hakkındaki tüm bilgileri hadisi şerifler ışığında sizlerle paylaşmak istiyorum. Ancak videomuza geçmeden önce bu gibi faydalı videoların devamı ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kabir ziyaretleri ölen kişiler için dua etmeye vesile olurken bir yandan da ölümü hatırlamaya vesile olduğu için mezar ziyaretleri yapılmakta ve tavsiye edilmektedir. Mezar ziyaretleri yaparken bazı hal ve hareketlere dikkat etmek ve ölmüşlere saygılı olmak ahlaki açıdan önemli bir davranış kabul edilmektedir. Ölen kişi toprağa gömülüp defnedildikten sonra yakınları orayı adeta bir çiçek bahçesine çevirip sulamak ister. Mezar ziyaretlerinde mezar üzerine su dökmek geçmişten beri yapılan bir adet haline gelmektedir. Mezar üzerine su dökmek dinense Hz. Peygamber'in aleyhissalatu vesselam yapmış olduğu bir davranış olduğundan manevi olarak fayda vereceği düşünüldüğü için yapılmaktadır. Cenaze işlemleri bitip ölü defnedildikten sonra kabrin üstüne su dökülmesi sünnettir. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Sa'd bin Muaz'ın cenazesi defnedildikten sonra kabrin üstüne su serpmişti. El-İstiab isimli eserde kabrine su serpilen ilk kişinin Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın oğlu İbrahim olduğu şeklinde yer alan nakle bakılacak olursa, su serpme geleneğinin Medine döneminin sonlarına doğru gerçekleştiği akla gelmektedir. Mezar üzerine su serpmenin veya dökmenin anlam ve hikmetleri şöyledir. Otların ve tohumların çabucak yeşillenmesini istemek ve yeşilliklerin ömrünün uzun olmasını sağlamak, toprakla örtülen kabrin sulanarak böylece o toprağın iyice yerleşmesi ve oturması sağlanmış olur ve böylece toprağın rüzgarla beraber uçup gitmesi, kabrin çökmesi ve vahşi hayvanların cenazeye zarar vermesi de engellenmiş olur. Mezar üzerine su dökmenin, mezarda yatan kişinin susuz kaldığını düşünerek yapılması ise farklı bir düşünce olmaktadır. İlave olarak kabirde yatan kişinin hayrına olması için mezarın çiçeklenerek yeşillenmesini sağlamak ve böylece yeşillenen mezar üzerinde oluşan bitkilerin Allah'ı zikretmesi sayesinde bunun o kişiye de faydası olacağına inanmaktan kaynaklanmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki kabrin yanından geçerken kabirdeki kimselerin azapta olduğunu haber vermişti. Sonra da yaş bir hurma dalı istemiş, o dalı ikiye bölüp bunları kabirlerin başına birer birer dikilmesini isteyerek kurumadıkları müddetçe onların azabını hafifletmeleri umulur buyurmuşlardı.
Günümüzde bir takım insanlar tarafından yayılmış batıl inançlardan biri olan çaput bağlama, para koyma, mum yakma ya da taş yapıştırma gibi adetlerden de kesinlikle uzak durmak gerekir. Mezarlığa ekilecek olan çiçeğin ya da bazı bitkilerin kabir azabını hafiflettiğine yönelik rivayetleri okuduk. Dikilen ağaç ya da çiçeğin yaptıkları zikirler ve o ağaç ve bitkilerden faydalanan canlıların sevapları kabrin altında yatan kimsenin defterine yazıldığı inanılır. Herhangi bir bitki adı öne sürülmese de ekilecek olan bitkinin uzun ömürlü ve meyveli olması daha iyidir. Ancak Hristiyanların yaptığı gibi kabre çelenk götürmek son derece yanlış bir davranıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, her kim boş, kuru ve çorak bir yeri ağaç dikerek ihya edecek olursa, bu amelinden dolayı Allah tarafından mükafatlandırılır. İnsan ve hayvan onlardan faydalandıkça orayı ihya edene sadaka yazılır. Netice itibariyle hadisi şeriflerden de anladığımız üzere mezar üzerine su serpilmesi ve dökülmesi veya ağaç dikilmesi ölünün faydasına olacaktır ve yapılmasında da bir sakınca görülmemektedir. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler nasip eylesin. Amin.